Evet, selam. Özleştik. Nasılsınız? Bayağıdır yoktum. Ee, siz ben olmayalı yeni promoyu gördünüz. Kaldığımız yerden değil. <laughs> Yeni ne geldiyse oradan devam edeceğim. Oyunculara biraz baktım sizin kadar iyi bilmek için. Gerçekten güç seviyesi artmış. Yeni oyuncular paketlere de dönmüş. E, ben gelmeyeli bayağı şey oldu. Ee, bir iki yeni bir şey de var. E A F C yirmi beş haberleri var. Onunla ilgili ne düşündüğüm ile ilgili ayrı bir video çekme ihtimalim var. Onu ya yarının saat sekiz videosuna çekeceğim, yarın yapabilirsem, ya da ayrı bir video yapacağım. Konuşacağım E A F C ile ilgili, ne düşündüğümle ilgili. Çünkü bayağı bir fikir edindik şimdiden. Şimdi klasik bir video çekelim, hemen tatlış bir şey olsun. Ee, evet, görevlerden başlayacağım. Zaten çoğunu biliyorsunuz. Bu arada Reten'a kadar geldiyseniz artık ilk şeyi yapabilirsiniz. Ki hani ben gelemedim ama sizlerden gelen vardır belki. İlk neydi? Kayıt mıydı? Yok, kayıt değil. Alavayran değil. Ha, Scott. Scott'u yapabilir hale geliyorsunuz. Fabinho, Mertens ve Reten'a sahipseniz. Buradaki X P'leri alın. Reten'a ulaştıysanız. Um, F C Pro'da yeni bir şey yok. Fransa ödülleri El Shaarawy gelmiş ben yokken. Ben bu kartı çok, yani El Shaarawy'yi çok seviyorum. Nostaljik bir şeyi var benim için, anlamı. Çok oynadım El Shaarawy'nin kartlarıyla falan. Ee, izlemekten de keyif aldığım bir topçu. Yani Fransızlarla oynamak isterseniz ödüller fena değil. Buglanmış şu an ama paketler şey, e, görülecektir. El Shaarawy fena değil bence kart olarak Fransa ile. Zaten Fransa güçlü, oynamaya değer. Adeyemi'yi biliyorsunuz. Ben bile oynadım biraz bugün. Takımımı buna göre kurup üç tane Almanla başlamanız gerekiyor. X P için de Bundesliga oyuncularıyla beş ayrı maçta gol atıyorsunuz. Bildiğiniz şeyler zaten. Ben geciktim. Burada yeni bir şey yok. Burada da yeni bir şey yok. Şimdi gelişimlerde çok ilginç şeyler var. Bence asıl güzel nokta orası olacak. Ee, Futties Super Hero yeni gelmiş. Bu yetmiş beş K'ya. Uuu, bu, bu, tamam. Şimdi bunu bir inceleyelim. Bu ne veriyor? Hero kartı Tiki Taka veriyor normalini. Pil veriyor. Arapas'ın sarısını veriyor. Quick Step'in sarısını veriyor. Çok iyi bence. Bu bir orta saha gelişimi gibi daha çok, değil mi? Ya forvet, orta saha, pil de güzel. Quick Step'in sarısı da güzel. Mesela Berbatov pil boşuna gider ama Quick Step, e, ara pas hiç fena olmaz. Elinizde tutuyorsanız Berbatov iyi olabilir. Quick Step, ara pas, plase, beş yıldız zayıf, e, skill moves'u var. Dribbling'i bayağı iyi hale geliyor. Atmacayı yapıştırırsınız. yetmiş beş K'ya değer gibi gözüküyor bu arada. Şimdi pilin sarısını mı veriyordu? Ee, pilin grisi Quick Step ve Incisive'in Sarısıymış. Saböller nasıl? Bende bu kartların hepsinin ne işi var ya? Bu bayağı iyi oluyor ya bunların hepsi. Değer gibi gözüküyor. Vialli'yi sevenler vardır aranızda. Ee, gerçi Vialli'de galiba bu oyun tarzları vardı ama bilmiyorum iyi mi? Aynen, zaten Quick Step vardı. Biraz boşa gidiyor bence o yüzden. Pil de var dikkat ettiyseniz. Vialli önermem şimdiden. Söyleyeyim. Rosicky iyi bir kart. Quick Step. Aa, ara pas boşa gidiyor bunda da. O yüzden tabii Rosicky'yi seviyorsanız bence çok iyi bir kart gene de. Atmacayı basın oynayın. Gayet iyi. Ee, ama hani ideal olarak ne ara pası ne de Quick Step'i olmayan bir kart seçmeniz iyi olur. Mesela Berbatov gibi. Bakın ara pası da yok, Quick Step'i de yok. Berbatov en iyilerden gibi görünüyor bence. Buraya koymak için. Hem sevdiğimiz de isim. Bir isim siz de seviyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu kart atmacayla çok iyi gözüküyor bence. Gayet yapılabilecek bir kart. Boyu moyu da uzun yani. Ben uzun boylu oyuncuları seviyorum bu FIFA'da. O yüzden. Okocha keza iyi bir karttı hep. Okocha'da Quick Step de vardı. Grisi, Arapas da vardı grisi. Pil'in de grisi var. Eh, çok değdiğini söyleyemem. Tiki Taka da zaten vardı galiba. Bir orijinaline bakayım. Tiki Taka yokmuş. Ama aynen ama Quick Step de yokmuş. Tamam, Okocha fena değil aslında bence. O, hem gayet oynanabilir bir kart Okocha. Bence yapabilirsiniz. Dribbling'i maksimuma yakın oluyor. Avcıyı basarsınız. Fıstık gibi kart. Keza Nakata da bence iyi. O da benzer bir durumda. Ee, şeye benziyor. Ee, Okocha'ya. Bu kart da iyi. Buna da avcı basarsınız. Bu yetmiş beş K'ya değer bir gelişim olmuş arkadaşlar. O yüzden ben hepinize öneriyorum şimdiden, direkt ezbere söyleyebilirim. Crouch varsa elinizde. Keza Dempsey de iyi olur diye tahmin ediyorum. Gerçi Dempsey'de o tarzlar vardı galiba. Ha yok. Dempsey iyi. Pil yok. Quick step yok. Ara pas yok. Dempsey bayağı iyi olacak buna basınca. Aynen. Bakın bayağı alt taraf dolu dolu. Hepsi var. Ara pas ve ping pas var. Plasesi vardı. Skill var. Boyu da uzun. Dribbling'i iyi oluyor. Bitirişi iyi. Buna ister engine basın ister Hawk basın. Bu gelişim iyi olmuş. Ben beğendim. Bence siz de uyacak bir kart bulursunuz. En beğendiklerim Berbatov. E, Nakata olabilir. İşte şey Dempsey olabilir. Bunların hepsi iyi. Crouch'unuz duruyorsa. Gerçi Crouch'u ben şeye önereceğim şimdi gelişimlerle ilgili şurada bir şey var. Bakın burada New Nine eski de Futties Countdown ve Futties Duo var. Bundan iki tane var. Bir de şeyi biliyorsunuz artık patch geldi. İki tane aynı anda gelişim yapılabiliyor. O yüzden bunları bence değerlendirin. Maç yaparken gelişimlerinizi kullanın kullanın yani. Bedavaya fıstık gibi oyuncular elde ediyorsunuz. Şimdi bu gelişimi ben çok beğenmedim. Trivela veriyor sadece. İyilerden biri mesela Pires. Nakata fena değil falan.
Ee, bence Futties Countdown geriye sayım mı artık Türkçesi nasıl siz de bilmiyorum. İyi değil ama bu Futties Duo havacı veriyor. Bence burada çok iyi seçenekler var. Havacısı olmayan e, stoper veya back oyuncuları. Mesela Cafu olur. Mesela Lahm biliyorsunuz back'te biraz eziliyordu. E, şey oluyordu yani. Kısa kalıyordu. Şimdi havacı geliyor Lahm'a. Onun yanında yerden hızlı pas geliyor. Çok önemli iki oyun tarzı bu. Lahm canavar gibi bir kart oluyor uzun pasla birlikte. Buna atmaca değil, pardon. Kesici basıp çok iyi bir kart elde edebilirsiniz. Ben Lahm'ı öneririm bu gelişime. Kendim Dortmund'lu bir kartı bastım. Wolf'u bastım ama mesela Wright da iyi alıyor keza. Seri ve havacı çok iyi bir combo. Yerden hızlı pas iyi. Bu kartı atmaca basın, çok iyi bir kart. Veya engine basabilirsiniz. Dolayısıyla bu gelişimi pas geçmeyin ve iki tane hakkınız var. Birden fazlaya basabiliyorsunuz. Shevchenko var dikkat ettiğim. Toure'ye havacı verirseniz canavar olur. Ama bu ben bunu stopere pek önermem. Hani savunma tarzı daha çok lazım stoperlere. Ee, başka kim? Ben, bakın ben Wolf'e bastım bunu. Boyu çok uzun. Havacılı bir bek fena almaz. Akanji'niz duruyorsa ona havacı verirsiniz. Pedro Porro'ya çok iyi oluyor. Butragueño'ya önermişler falan. Yani bayağı iyi opsiyonlar var. Havacı kazandırabilirsiniz oyuncunuza. Gelişimler açısından çok iyi oldu Futties. Bayağı iyi nihayet sağladılar. Super Hero da çok iyi görünüyor. Bence yetmiş beş K için gayet iyi bir gelişim. Ben direkt beğendiğimi söyleyeyim size. Ee, evet asıl gelişim temalı bir şey. Bütün S B C'ler de çok güzel olmuş bu arada. Ben, siz görmüşsünüz tabii ama ben baktım. Ee, şundan bana kötü çıktı. Icon bildiğiniz zaten, ona bakmayacağız. Ben fiyatının artık bir tık pahalı kaldığını düşünüyorum. Ama şunun fiyatı fena değil. Buradan doksan dokuzluk oyuncular çıkarmanız mümkün. Wirtz'tir falan. İspanyollardan birini çıkarmanız mümkün. O yüzden bence bu daha denemeye değer. doksan üç üstü Euro kartı. Günlük girişi gelin beraber yapalım. Siz de benle yapın unutmadan. Bunu özlemiştiniz biliyorum. Benle günlük giriş yapmayı. <laughs> Her neyse. Yolladım. Ee, onun dışında T O T S Upgrade. T O T's'lar otuz otuz üç K falan. Ee, seksen altılık bir kadroya değer bence. Bunu her geldiğinde yaparsanız çıkan maviyi satabilirsiniz. Hem belki yüksek bir şey gelir. O ilginç olabilir yani. Theo Meo açarsınız atıyorum. Direkt cebe atarsınız birkaç yüz K'yı. Riquelme gelmiş. Ee, F C şey E-Spor'daki çocuğun adı neydi? Anders mi? O kazandı ve turnuvayı Riquelme kartı istedi. Drogba gibi. Riquelme'ye defans vermişler. Çok iyi. beş yıldız beş yıldız boyu uzun Riquelme'nin. Kartı fena yapmamışlar bence. Staminası var. E, savunması var. O yüzden dört üç iki bircilerin C M'si olur bu.
Oyun tarzları fena değil. Tiki Taka arkadaşlar, Tiki Taka ile ilgili konuşacaktım ben. Ben şu an Tiki Taka'nın en iyi oyun tarzı olduğunu düşünüyorum oyundaki. Ee, gerçekten güzel futbol oynamak isteyenlere o kadar çok yardımcı oluyor ki Tiki Taka. Direkt first time pası verip oyuncu direkt koşu yapabiliyor. Ee, gayet tutarlı atıyor pası. O yüzden çok iyi olduğunu düşünüyorum. Riquelme çok iyi bir dört üç iki bir M O'su olmuş. İleri çıkan tabii ki. Avcı veya gölge basarsınız. Keyfinize göre. Artık defansı mı artırmak istersiniz yoksa bitirişi mi? Ona göre avcı veya gölge basacaksınız bu karta. Oynar. on numaranız da oynar. Plase çok önemli. Tiki taka çok önemli. Oyun tarzları bayağı iyi. Maalesef çok hızlı olmayacak. Ne çabuk adam var ne serisi var. O yüzden ona dikkat edin. Pili de yok bu arada. O yüzden yorulacaktır bence. Staminası az. Zayıf yönleri de o. Yani yedek ister muhtemelen. Ee, Team of the Week Upgrade'in rating isteği kaçtı? Yani bu şey kadar iyi değil artık. doksan üstü mavi satılabilir mavi veren kadar iyi değil ama bunu da yapabilirsiniz seksen beş kopyalarınız duruyorsa. Bence. Ee, <clears throat> ha bakın şunu yapmanızı öneririm. Bence bu, eğer vakit ayırmak isterseniz her gün yetmiş beşlik takım vermeye değer. F U T günlük işte şey challenge biliyorsunuz. Rare Mega Pack veriyor bu da. Nadir paket veriyor. İyi bayağı. Yani yetmiş beşlik bir kadro için size elli K'lık paket veriyor. Yani bu iyi olmuş bu sefer. Futtie'nin günlük challenge'ını yapabilirsiniz. Marquee Matchups'a bakmayacağım. Rodri'nin fiyatını, ben Rodri'yi çok seviyorum oyunda. Bu ki bunun tiki takası var. İnanılmaz iyi bir durum bu. Ama Tots'unun yüz K'ya kadar düştüğünü düşününce bir tiki taka ve işte şey bir iki oyun tarzı değişikliği için buna dört yüz K vermeye değeceğini düşünmüyorum. Yani bir tık pahalı bence böyle. Bir iki kadro az olsa iyi olurdu. Rodri ile ilgili düşüncem bu. Yapacak kadar oldum bunu. Tiki taka için istiyorum Rodri'yi ama sonra istemedim açıkçası. seksen bir player pick'leri ben yapmıyorum arkadaşlar. seksen ikiyi bekleyeceğim. seksen üçü bekleyeceğim. Yani ben seksen biri çok kötü buluyorum. on bir oyuncu vermeye değer bulmuyorum. Onu söyleyeyim. Ee, Rice, Rice'ı ben Rodri'ye keza bu Rice da Tots'a aşırı benziyor. Ama elinizde TOTS yoksa yapabilirsiniz. Çünkü Rice çok pahalı değil. Ee, yani yüz yüz elli K arası bir şey. Ee, Laporte'yi ben oyunda çok beğenmiyorum. Onu söyleyeyim. Ee, zaten eski şeyler. Bu gelmiş. Futties Release Batch bir gelmiş. Ne istiyor? seksen beş seksen altı. Ee, ben değmeyeceğini düşünüyorum buna arkadaşlar. Beğenmedim kağıt üstünde. İyi bir şey tabii ki açabilirsiniz ama çok büyük ihtimalle düşük fodderlar verecek size. İki kadro bunun için. Biri seksen altı bir de.
Ben bunu yapmayacağım, onu söyleyeyim. Ama seksen dört üzeri on geri döndü. En sevdiğimiz S B C seksen dört ve mavi istiyor. Çok iyi. Futties boyunca şey geliyor zaten. Önceki FIFA'ları oynayanlar bilir. seksen beş üstü onun tekrar edilebileni geliyor. Ve sonsuz grind yapabiliyoruz. Oyun bitti demek o zaten de. Ee, ona yavaş yavaş yaklaşıyoruz. seksen dört üstü on üç defa tekrar edilebilir. Bunu yapacağız. Vaktimiz oldukça. Martinez çok iyi bir kaleci arkadaşlar. Bence bunu yapın. Kullanabiliyorsanız kullanırsınız. Ee, hem resmi falan da çok iyi. E, dizaynı çok iyi kartın. Ratingi iyi. Yapın bence. Ake'yi geride kal beki olarak yapabilirsiniz ama öyle sıra dışı bir... Ya fena değil bence. Ben beğendim Ake'yi. Arkadaşımın hesapta oynadım. Onu söyleyeyim. Ee, geride kal olarak iyi. Rakun'u Blue falan olunca. Futre gelmiş. Futre'ye bakalım. Futre cam bu sefer. Ve seksen beş defans vermişler Futre'ye. Hmm, evet şutu biraz zayıf. Ama defans vermişler çünkü cam. Evet, orta saha yapmışlar Futre'yi. beş yıldız, dört yıldız. Şimdi bunu iki türlü de kullanabilirsiniz. Savunmaya yönelik bir oyuncuda kesici basarsınız. Ama bence um, avcı değil de atmaca basıp ofansına odaklanın. on numara veya işte dört üç iki birin ileri çıkan orta sahası olarak kullanın. Defansı yeterli değil bence bu aşama için. Ara pas, e, technical, press proven, quick step çok iyi oyun tarzları var. Plasesi de var. Resmi de çok güzel. Ne istiyor? Oo, çok iyi. Tamam, bence Futre'yi yapabilirsiniz. Hele La Liga kimyası lazımsa, Portekiz kimyası lazımsa yapın. Quick step orta sahada aşırı iyi. Pil, press proven şeyi L iki ile bloklamayı, ıı, sırtınızı vermeyi kullanıyorsanız o çok iyi. Oyun tarzları iyi. Gayet iyi bir kart. Fiyatı da iyi. Tamam, bugünün S B C'leri deli gibi olmuş. Şeyler vardı. Ee, Team of the Team Tournament Upgrade. Ben bunu siz yokken yaptım. Onu şimdi paketlere koyacağım. Yani pardon, paketlere derken videonun sonuna koyacağım ne açtığımı. Öyle eğlence olsun. Keyifli bir video da oldu. F U T oyuncularına da bakalım. Böyle bir iki tane güzel oyuncu var. Neymar'ı biliyorsunuz. Putellas çok iyi. Jairzinho çok iyi. Smith T O T S olduğu için beni çok heyecanlandırmadı. Onun da kimya boost'u var. Ribery çıkaranlara tebrikler. Goretzka'nın çok iyi oynayacağına eminim. Grimaldo keza. Ben çok seviyorum Grimaldo'yu oyunda. Ee, paketlere geri dönenler bunlar. Beni burada heyecanlandıran Ronaldo ve Ronaldinho. Çünkü onlara gelişim gelebilir. Leao'nun geri dönmesi iyi. Bence Leao hala çok iyi. T O T S olmasına rağmen. Ronaldinho'ya bir gelişim gelmesi demek bu kartın aşırı değerlenmesi demek. Zaten Quick Step var halihazırda. O yüzden tüm yayınlanan oyunculara bakmayacağım. Tabii seksen beş ratinge kadar bir sürü çarçöp oyuncu var.
Öyle. Bir soluklanayım ben de. İyi bir geliş videosu oldu. Bir dahaki videoda tekrar bu videoya atacağınız yorumları tekrar tartışırız. Ee, gelişimler çok iyi, S B C'ler çok iyi. Oyun ben bilmiyorum. Ya siz ne düşünüyorsunuz? Hani oyun sonu mu daha keyifli yoksa böyle kıtlık varken başları mı daha keyifli? Şu an herkes menüden grind yapıp rahatça iyi bir takıma sahip olabiliyor biliyorsunuz. Bazıları oyunun sonunda bol kart çeşitliliği varken iyi buluyor oyunu. Bazıları oyun başında diyor ki hani kart kıtlığı varken böyle ekmeğimizi taştan <laughs> çıkarırken oyun keyifli diyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben yüzde elli elliyim ama sanırım ben oyun başını tercih ediyorum. Ben o gold kartlarla oynadığımız dönemi çok seviyorum. Ama gelişimlerde şimdilerde çok keyifli olmaya başladı bence. Ee, öyle. E A F C yirmi beş ile ilgili ya bir sonraki saat sekiz videosunda konuşacağım ya da ayrı bir video çekeceğim. Karar vermedim daha. Tekrar bir özlem giderelim diye hızlıca bu videoyu çektim. Güzel oldu. Tamamdır. Şimdi şeyi de yükleyeyim. Aa, paketlerden ne açtığımı. Görüşürüz diyelim. Hadi iyi akşamlar. Özleştik valla. Görüşürüz. Dikkat edin şimdilik. Bir dahaki videoya kadar. Kapatmıştım ama şimdi akıl ettim. Ee, Modric ve Kaka'yı çok soran olacaktır. Onlara baktım. Ee, yeni akıl ettim şey yapmayı. Onlarla ilgili konuşmayı. O yüzden videoya eklemek istedim. Ee, Modric bence arkadaşlar orta sahası olmayan herkesin yapması gereken bir S B C olmuş. Bence bu kartı avcı basıp hep yani orta sahanızda çok iddialı isimler yoksa dört üç iki bir C M S olarak gene biliyorum çok sık söyledim bunu ama öyle. Hatta normal bir C M, normal bir C D M olarak, işte M D olarak bence iri bir libero'nun yanında kullanmanız gerekir. Güzel olur. Çok iyi fiyatı. dört yüz K gibi bir fiyatı var. Modric ben yapacağım. Bizzat e, onu söyleyeyim şimdiden. E, bir de bonus kimya olduğunu biliyorsunuz değil mi? Hani iki kimya tüm şey takım, lig ve ülkesine. O yüzden çok rahat bağlanacak. Zaten Real Madrid halledersiniz her türlü de. O konuda da korkunuz olmasın. Kaka'dan emin değilim. E, yüzde elli yüzde elli şey, e, bence çok iyi bir kart ama fiyatı da bir o kadar yedi yüz sekiz yüz K. Bu fiyata rahatça benzer seviyede oyuncular bulacağınızı söyleyebilirim. Leao'nun iki yüz K falan olduğunu düşününce. Biraz daha iri tarz bir oyuncular, oyuncuları seviyorsanız Kaka'yı öneririm. Çünkü çok çevik değil bence Kaka oyun içinde. Öyle hissetmiyor. Siz gene de Dinamo basın.
Dengesini, çevikliğini artırmak için. Çok iyi oynuyor Kaka, yanlış anlamayın ama altı yüz yedi yüz K oyunun bu aşamasında çok para. Bu kadar fodder'ı vermek isterseniz siz bilirsiniz. Defansı falan da yok ve fiziği de çok iyi diyemem. Ee, o yüzden zaten engine bastığınızda fiziği boostlayamıyorsunuz. Kararınızı iyi verin. Bence fiyatının bir tık üstünde olması gerekenin. Riquelme'nin fiyatına bakmayı unuttum ve fiyatına bakınca şok oldum arkadaşlar. Bence bu fiyata değmez bu Riquelme. sekiz yüz K bu aşamada böyle bir karta. Tiki tak olduğu için muhtemelen. Ee, pili yok, quick step yok, staminası düşük, serisi yok. Defansı var ama defansif oyun tarzları yok. Yani e, bilmiyorum. Ben çok pahalı buldum. İyi, bu üç S B C'ye de söyledik, söyleyeceklerimi söylemiş oldum. Tamam, şimdi gerçekten veda ediyorum. Hadi kapadım.